Herkese selamlar arkadaşlar. 1 Nisan Cumartesi İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Cumartesi günü için bültenden seçtiğim toplam 6 tane karşılaşmanın tahminlerini bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bazı maçlarda çift tahminleri gittik. Böyle hem ufak misli oynayanlar için hem orta misli oynayanlar için ideal tercihlerle bu videoda sizlere tahminlerimizi aktaracağız sevgili arkadaşlar. Nisan ayının ilk günündeyiz. Nisan ayı başlıyor. Böylelikle liglerde de artık at yarışı tabiriyle son düzlüğe çıkılıyor ve dolayısıyla da genelde iddaanın en iyi ikramiye veren dönemleri Nisan ve Mayıs ayları, yani o son düzlükte maçlar çok güzel sonuçlar verebiliyor. Bizler de elimizden geldiğince en iyi sonuçları hem YouTube videolarımızda hem de gruplarımızda almaya çalışacağız. Şu ana kadar geçtiğimiz yıllarda özellikle bu periyotlarda çok güzel işler yapmıştık. Gene aynı şekilde bu iki ayı da çok verimli değerlendirmek istiyoruz. O yüzden videolarımız da aralıksız devam edecek. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Yine beğenilerinizle videolarımıza destek olabilirsiniz. Ayrıca bir skor sorumuz olacak bu videoda size. Nisan ayı itibariyle artık skor sorularımızı da sizlere aktaracağız. Doğru bilen arkadaşlarımızı Telegram kupon odasına alacağız. Bir aylık üyelik vereceğiz Nisan ayının sonuna kadar. Bayern Münih Dortmund maçının skorunu sizlere soracağız. Güzel bir maç. Videonun içinde de bu maçı yorumlayacağız. Dortmund Bayern Münih maçında skoru doğru tahmin eden bir arkadaşımızı Nisan ayı boyunca Telegram kupon odası grubumuzda misafir edeceğiz arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmına skor tahminlerinizi ve maçla ilgili varsa eğer düşüncelerinizi yazmayı unutmayın diyorum. Ayrıca WhatsApp grubumuzda Nisan ayı itibariyle çok daha efektif kullanacağız grubumuzu ve birçok yeniliğe başlattık. Çok kısa grubumuzun içeriklerinden de bu videoda sizlere bahsetmek istiyorum. Grubumuzda günün İddaa ana kuponu ve günün Avrupa ana kuponu olacak. Her gün bunları paylaşacağız. Ayrıca rollingler yapacağız. Gene korner kuponlarımızda özellikle hafta sonları grubumuzda paylaşacağız. Ayrıca seans kuponlarımız olacak hafta sonu. Her seansa hem iddiadan oynayanlar için hem Avrupa'dan oynayanlar için ayrı ayrı farklı şekilleriyle kupon önerilerimiz olacak. Hafta sonu canlı bahis paylaşımlarımız grupta olacak ve en önemli yeniliğimiz de şu olacak: WhatsApp grupta bir program, bir yapay zeka sistemi geliştirdik ve bu sistem bize günün maçlarının alt ya da üst bitme olasılıklarını yüzdesel olarak veriyor. Maçın skor tahminlerini veriyor. Biz de bu yapay zekanın bize sunduğu tahminlerin arasından seçtiğimiz en yüksek olasılıklı alt ve üst tahminlerini listeler halinde her gün grubumuza paylaşacağız. Alt tahminleri paylaşacağız. Orada maçın yüzde kaç alt bitme olasılığı var, skor beklentisi nedir, bunu yazacağız. Yine üst tahminleri de aynı şekilde yapacağız. Böylelikle gruba geldiğinizde bu tarz sistem tahminlerini de, yani yapay zeka tahminlerine de ulaşmış olacaksınız. Birçok datayı grubumuzda sunacağız. Nisan ve Mayıs aylarını dolu dolu geçirip sezonu bitirmeyi hedefliyoruz. Grubumuza katılmak için videonun yorumlar kısmında bulunan WhatsApp iletişim linkinden bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka gruba geldiğinizde bu şekilde birçok faydalı içeriğe de ulaşmış olacaksınız diyelim sevgili arkadaşlar. O zaman yavaş yavaş videomuza da geçelim. Şöyle videomuzun ilk maçı İngiltere Premier Lig'e gidelim. Manchester City Liverpool karşılaşmasıyla Tahminlerimize başlayalım. Bu arada ayrıca videonun açıklama kısmında ücretsiz Telegram grup linki var arkadaşlar. Bu gruba da gelebilirsiniz. Buradan da paylaşımlarımız olacak. Aynı zamanda WhatsApp grubumuzda yaptığımız paylaşımların sonuçlarını da yine bu gruptan paylaşacağız. Dolayısıyla WhatsApp grubunu da buradan takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında hem ücretsiz Telegram grup linki var hem de WhatsApp iletişim linkimiz var. Oradan da WhatsApp grubumuzla ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi Manchester City Liverpool maçıyla başlayalım. City Arsenal'ın takipte 7 puanlık bir fark var. Bir tane de maç eksiği var. Manchester City'nin gerçekten iyi bir form yakaladı Manchester City. 6 maçlık bir galibiyet serileri var. En son milli araya gitmeden önce Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'i 7-0 yenmişlerdi ve FA Cup'ta da Burnley'i 6-0'la yendiler. Haaland özellikle formunun zirvesindeydi bu iki karşılaşmada. Liverpool ise bu sezon düşüş yaşıyor. Bir türlü olmuyor. Jürgen Klopp ne yapsa da toparlayamadı. Sadio Mane'nin gidişi sanki takımı gerçekten bu sezon ciddi anlamda etkilemiş gibi. Muhammed Salah da kendisinden beklenilen performansı bu sezon veremiyor. Öncelikli olarak ligde Bournemouth'a 1-0 yenilmişlerdi. Ardından da Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid deplasmanında 1-0 kaybedip elenmişlerdi. Ligde biraz Şampiyonlar Ligi için, o Şampiyonlar Ligi potası için şansları var ama bu mevcut formları, mevcut gidişatları pek de iyi görünmüyor sevgili arkadaşlar. Burada Manchester City bu formuyla ve Arsenal'ı takibinden dolayı ben kazanabileceğini, kendi evinde kazanacağını düşünüyorum ve doğrudan maç sonucu bir tercihine gittim burada. Bunun 1.51'lik bir iddaa oranı var. Onun dışında bir tercihe gitmedim. Günün erken seans maçı olduğu için de Premier Lig'deki bu cumartesi erken seans maçları da beni biraz tedirgin ettiğinden sadece bu maçta maç sonucu bir alıyorsanız alın, çıkın derim. Daha başka da hiçbir şeye karışmayın bu karşılaşmada. Geçelim ikinci maça peki. City Liverpool maçını anlattık Premier'de. Bu maçın hemen ardından da liderin maçı var Premier Lig'de. Arsenal Leeds United'la karşı karşıya gelecek. Arsenal'da bir ara bir tökezler gibi oldu ama arkasından 6 maçlık çok güzel bir galibiyet serisi yakaladı ki bunların 5'inde en az 3 gol atmayı başardılar. Bu onlar adına çok iyi bir toparlanma süreci oldu ve puan farkını şu an maç fazlasıyla 8 puana kadar çıkardı. Leeds United'da alt sıralarda, özellikle onlar da son 2 maçlarında gollü karşılaşmalar oynadılar. 4 puan çıkarıp bir tık da olsa kendilerini o düşme hattının hemen üzerine çektiler. Ama tabii ki bu deplasmanda işleri biraz zor görünüyor. Arsenal toparlandı, iyi bir form yakaladı. Manchester City'ye yakalanmak istemiyorlar. Burada da bu 3 puan kendi evlerinde önemli ki sezonun kalan maçlarında iç saha maçları bence bir hayli önem taşıyacak. Bu maçın hemen ardından da Liverpool'la bir hafta sonra Liverpool deplasmanına gideceklerini ve gene sezonun geri kalanında Manchester City, Chelsea gibi zorlu karşılaşmalara çıkacaklarını da söyleyelim. Dolayısıyla bu tarz iç sahadaki maçları Arsenal için önemli ve hata yapmak istemeyeceklerdir.
Bu sebepten ötürü burada ev sahibi 1.5 üstüne gittim. Öncelikli olarak bunun 1.27'lik bir iddaa oranı var. Burada tabii ki oran biraz düşük gelebilir. Avrupa'da 1.40'a yakın bir oranı var. Avrupa'da oynayanlar değerlendirebilir. Ama iddaada biraz daha bir tık daha yukarı çıkarmak için oranımızı 2.5 üst tercihine de gittim. Bunun da oranı 1.45 arkadaşlar. İddaa oranımız 1.45, toplamda 2.5 gol üstü. Burada Arsenal'da 3 gol atabilir. Bana göre bir tane Leeds United golü de izleyebiliriz. Son karşılaşmalarında özellikle hücumda 6 gol atmış, 2 maçta 6 gol atmış bir Leeds United var. Yine son iki maçında da kalesinde 3 gol gören bir Arsenal var. Dolayısıyla bir Leeds United golü de bu maçta izleme ihtimalimiz var. Oyun genelinde toplam 2.5 üst bu maçtaki alternatif tercihim olacak. Devam ediyoruz. İskoçya'da Rangers Dundee United, bu maçı seçme nedenim Rangers'ın çok net durumda bir favori görünmesi bu karşılaşmada. Şu an ligde ikinci sıradalar. Celtic'i takip ediyorlar. Önümüzdeki hafta Celtic maçı var. Burada tabii ki İskoçya Ligi'nde playoff sistemi olduğu için ilk 6'ya giren takımlar şampiyonluk grubunda playoff'larla devam edecekler. Yeniden karşılaşmalar oynayacaklar. Dolayısıyla önümüzdeki haftaki Celtic maçında düşünürsek Rangers o Celtic maçından alacağı puan ya da puanlar ve sezonun diğer maçlarında elde edeceği galibiyetlerle en azından o şampiyonluk grubunda biraz daha iddialı konuma gelebilir. 6 maçlık bir galibiyet serileri var. Çok formdalar. Özellikle bu maçların 5 tanesinde 3 ve daha üzerinde gol atmayı başardılar. Rakipleri Dundee United ise ligin sonuncusu. Şu an mevcut formu bir hayli sıkıntılı görünüyor. Yaklaşık 10 maçlıkta bir kazanamama serileri var ve bu deplasmanda da bana göre işleri çok zor. Rangers öncelikli olarak ilk yarıdan bir gol bulup ilk yarıyı önde kapatır diye düşünüyorum. Bu yüzden öncelikli tercihim burada ilk yarı 1. Bunun iddaa oranı 1.34. Eğer ki bu oran biraz az gelirse oyun genelinde ev sahibi 2.5 üst tercihine de gidebiliriz. Bunun da oranı 1,52 sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. İspanya 2. Ligindeyiz. Bu ligde tahminlerimizi videolarımızda yer vermeye başlamıştık. Özellikle de güzel sonuçlar alıyoruz bu ligde. Bu ligi neden öne çıkartıyoruz? Şu yüzden öne çıkartıyoruz bu ligi. Sizlere böyle bir lig var ve bu ligde çok güzel alt maçları var. Maç sonucu 0 gibi yüksek oranlı güzel sonuçlar veren maçlar var. Biraz daha buradan dikkat çekmek için bu karşılaşmaları, bu tahminlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Geçen haftada hem maç sonucu 0 hem 2.5 alt tercihlerimiz kazanmıştı. Bir kez daha gene İspanya 2. Ligindeyiz. Burgos'u gene bahis alacağız. Burgos'u bizim takipçilerimiz bir önceki haftada görmüşlerdi. Orada yine 2-0 biten Ibiza maçında değerlendirmiştik. 2.5 alt demiştik bu takıma. Gene bu sefer rakipleri Racing Santander Burgos'un da 2.5 alt serisi devam ettiği gibi Santander'de de bu tablo devam ediyor. Özellikle Burgos kendi evinde biraz daha zor kaybeden bir takım. Onu söyleyeyim. Özellikle dikkat çeken data burada son 6 maçının iç sahadaki, yani son 6 maçının 4'ünü Berabere bitiriyor olmaları. Santander'de gene benzer bir şekilde son 6 deplasmanın 3'ünde berabere kalmış. Özellikle deplasman takımı Santander biraz daha alt sıralarda olduğu için puana daha fazla ihtiyacı var. Onlar için her puan değerli. Bu deplasmanda da 1 puan için oynayacaklar. Bu da maçı 2.5 altta tutar diye düşünüyorum. 2.5 alt oranı 1.29 İddaa oranı var. Biraz da az Avrupa'da 1.40 civarı oran var. Avrupa'dan daha doğrudan tercih edilebilir ama en azından İddaadan oynayanlar bu maçta maç sonucu 0 tercihini sürpriz olarak değerlendirebilirler arkadaşlar. Bunun da 2.70'lik bir İddaa oranı var. Bu ligde en azından sistem kuponlarınızda maç sonucu sıfırlara 2.5 alt olması bile en azından 1.5 altlara sürpriz olarak bence sistem kuponlarında yer verebilirsiniz. Devam edelim. İsveç Ligi de başlıyor bu hafta. İlk karşılaşmalar oynanacak. Bu ligi de takibimize alacağız ve videolarımızda İsveç Ligi'nden de yine tahminlerimize yer vereceğiz sevgili arkadaşlar. Djurgårdens rakibi Brommapojkarna, çok zor telaffuz edilen bir takım. Brommapojkarna diyelim. Ligin yeni ekibi, deplasman takımı burada bu sezon ligi yükseldi. Özellikle onlar da sezon öncesi İsveç Kupası'nda Djurgårdens'la aynı gruptaydı ve deplasmanda ilk yarıda yediği gollerle 2-1 kaybetti. 3 İsveç Kupası maçında da kayıp yaşadı deplasman takımı. Djurgården'da özellikle ligde çok kuvvetli, çok etkili bir takım. Kendi evinde de geçen sezon çok iyi sonuçlar oluyordu. Bu sezonu biraz hem Avrupa Kupası maçları, son İsveç Kupası maçında da <clears throat> Häcken'e karşı aldığı mağlubiyetlerle bir tık performansı düşük başlasa da burada rakibe baktığımızda Djurgårdens'ın rahatlıkla kendi evinde rakibi alt etmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada öncelikli olarak ev 1.5 üst değerlendirdim. 1.25 oran yine bir tık aşağıda. Avrupa'da daha iyi bir oran var. Avrupa'dan tercih edilebilir. İddaadan oynayanlar da ilk yarı ev sahibi 0.5 üst tercih edilebilir. İlk yarıda bir Djurgården golü çok büyük ihtimalle izleriz burada. 1.34 oranı var. Biraz daha ideale yakın bir oranı var. En azından kupon içerisinde değerlendirebilir. İsveç Ligi'nde takip almak açısından bu şekilde bu maça da yer vermek istedim. Ve gelelim son maça. Günün maçını videonun sonuna ayırdık. Bayern Münih, Borussia Dortmund. Bayern Münih'te Nagelsmann'la yollar ayrıldı. Tuchel takımın başına geldi. Tabii ki aslında Nagelsmann'ın ayrılmasına da çok bir anlam veremesem de takım içerisinde sanırım bir takım huzursuzluklar olduğunu tahmin ediyorum. Bu yüzden ayrıldığını tahmin ediyorum. Dortmund da çok formda, çok iyi gidiyor. Ligin lideri. Bayern Münih'te bir puan gerisindeler. Hemen tabii ki Bayern Münih Burada rüştünü ispat etmek isteyecek. Kendi evinde Allianz Arena'da Dortmund'u yenmek isteyecek ve bu ligin kralı benim demek isteyecek ama karşısında çok formda bir Dortmund var. Onlar da tehlikeli takım. Ne olursa olsun burada kolay lokma değiller. Ancak maç geneline baktığımızda gollü bir karşılaşma olması çok muhtemel görünüyor. Burada ben öncelikli olarak ilk yarı ev sahibi 0.5 üst tercihine gittim bu karşılaşmada ki 1.34'lük bir iddaa oranı var bu maçta. Ana bahisim bu. İlk yarıdan bir Bayern Münih golü bekliyorum burada. Dediğim gibi Bayern Münih bu ligin kralı benim demek isteyecek ve muhtemelen ilk yarıda yeni hocasıyla beraber baskılı bir oyun oynayacaktır. Oyuncular da yeni hoca geldiğinde biliyorsunuz ilk maçlar biraz daha reaksiyon verirler. Biraz daha o yüzden istekli ve etkin bir Bayern Münih izleyebiliriz. Öte yandan ilk yarıda bir Bayern Münih golünü aldık. Burada bir yüksek orana gitmek için de ilk yarı 1.5 üst tercih yapabiliriz. Bunun da 1.80'lik bir iddaa oranı var. İlk yarıdan ikinci golü Bayern Münih'ten yine bekleyebiliriz. Ya da bir tane Borussia Dortmund golü de kontrataklarla bir gol çıkartabilir Borussia Dortmund. İlk yarı 1.5 üstte oranı güzel. Böyle bir derbide kesinlikle denenir. 1.80'lik bir iddaa oranımız var. Dileyenler alternatifte bu maçı bu şekilde kullanabilirler sevgili arkadaşlar. Toplamda 6 tane maçın tahminlerini ve analizlerini sizlerle paylaştık arkadaşlar. İçinizden kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Videonun yorumlar kısmında bulunan linkten WhatsApp grup için bilgi alabilir. Gene videonun açıklama kısmında bulunan linkten de ücretsiz Telegram grubuna giriş yapabilirsiniz. Videolarımıza beğenileriniz önemli. Artık sezonun en güzel kısmı başlıyor. Sizlerden de bu konuda bir destek bekliyorum arkadaşlar. Son videolarımızda 70 civarında beğenilerimiz oldu zaten. Milli maçlarda öyle çok çok aman aman başarılar yakalayamadık. Bazı videolarımız güzel gitti, bazı videolarımız kötü gitti. Ya ona rağmen gene de en azından bu videoda şöyle sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum. Kanala abone olursanız da videolarımızı düzenli olarak takip edebilirsiniz. Pazar videomuzda gene en kısa sürede kanalımızda olacak. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.